Merhaba arkadaşlar, yeniden sizlerle birlikteyim. Pazartesi gününün bülteniyle karşınızdayım arkadaşlar. Şu an itibariyle pazar gününün bülteninde yani yapmış olduğumuz tahminler aslında çok güzel tahminlerdi. Kağıt üzerinde Keçiören Gücü karşılaşması da çok iyi duruyordu ama sahaya yansımadı arkadaşlar. Onun dışındaki tüm maçlar neredeyse iyi gitti. Utrecht Ajax karşılaşmasında Ajax'ın 4.5 gol altında kazanacağını söyledim. Sassuolo Hellas Verona 2.5 gol üstü. Balıkesir Samsun Samsun'u kazanacağını söyledim. Liverpool Brentford Liverpool'un 4.5 gol altında galip geleceğini söyledim. Hatay Galatasaray maçında da karşılıklı gollerin olacağını söyledik. Galatasaray penaltı kaçırdı. Maç 1-0 önde götürüyor Galatasaray. Yani Hatay'da gol atar diye düşünüyorum. Bakalım nasıl şekillenecek. Diğer karşılaşmada Sporting Lisbon karşılaşmasıydı. Sporting Lisbon'da kazanacağını söylemiştik. Yani maçlar iyiydi ama kupon şansı da olması lazım. Keçiören'in arkadaşlar maçlarına bakın. Yani ben bu takımı yakından tanıyorum arkadaşlar. İzliyorum. Keçiören'in bugün Eyüpspor'la oynadığı maç haricinde bakın 4 karşılaşmasına Erzurum gibi bir takıma 3 tane gol attı bu takım. Yani Altınordu'nun deplasmanda 3-2 yendi. Yani bol gollü karşılaşmalar geçti. Bakın Eyüp de son Keçiören Gücü karşılaşmasına kadar son 4 deplasman maçında da gol buldu. Ama gelin görün ki kağıt üzerindeki şey sahaya yansımadı arkadaşlar. Bugün gerçekten hayatımızdan 90 dakikayı çaldılar. O kadar kötü futbol oynandı ki anlatamam sizlere. Yani burada keşke Ajax karşılaşması, Samsun karşılaşması ve Liverpool karşılaşmasına girseydim diye çok üzüldüm. Ama maalesef işte bir kere yazdım mı iş işten geçiyor. Yarın Gençler Birliği Adana Spor karşılaşması var. Bahsettiğim takımlardan bir tanesidir. Adana maçlarında izliyorum. Adana arkadaşlar değişik bir takım. Değişik takım derken Augsburg gibi bir takım. Golü atar ve gol yemez. Öyle bir değişik bir takımdır arkadaşlar. Ve aralarındaki oynanılan maçlara da baktığımızda Gençler Birliği ile son 2, 4, 5 karşılaşmaya bakın arkadaşlar. Yani karşılıklı golün olmadığını görüyorsunuz. Ya 0-0 bitmiş. Bir kere Adana kazanmış. Anlatabildim mi? Adana formda arkadaşlar. Adana son 3 karşılaşmasını kazandı kendi evinde. Bursa'yı yendi, Kocaeli'ni yendi ve İstanbul'u yendi. Ve bu maçlarda da görüyorsunuz Adana yani kolay gol yiyen bir ekip değil arkadaşlar. Kolay gol yiyen bir ekip değil. Gençler Birliği de o kadar amşan bir ekip değil. Yani Messi'yi mi transfer ettiler de bu kadar düşük bir oran açmışlar. Şaşırıyorum. Eyüp'e yenildiler ve Ümraniye'ye yenildiler. Görüyorsunuz. Ben arkadaşlar yani bu fırsat kaçmaz diye düşünüyorum. Yani tek maç oynayacaksanız eğer yani bu karşılaşmayı değerlendirin diye düşünüyorum. Ev sahibi 2.5 gol altı.
Böyle bir seçenek açmışlar. Yani hazır bu kapanmadan arkadaşlar tek maç oynayacaksanız eğer bence günün bankosu diye düşünüyorum. Gençler Birliği Adana'ya 3 gol atamaz arkadaşlar. Yani havada biraz soğuk. Bakayım saat kaçta oynanacak? Saat 8'de oynanacak. Havada soğuk arkadaşlar. Yani bir gol atan üzerine yatar diye düşünüyorum. İkinci karşılaşmam Milan Spezia karşılaşması. Bu Gençler Birliği Adanaspor karşılaşması tek maç olarak ben değerlendireceğim. Onun dışında iki maçlık kuponunda da Milan Spezia'yı ekleyeceğim arkadaşlar. Milan'da çok fazla eksik var ama geçen hafta Genoa ile 1-1 berabere kaldılar. Yani ligde Inter'in gerisindeler şu anda. Bu Genoa ile berabere kalmaları Milan'ı daha farklı bir oyun sistemine yöneltecektir. Muhakkak kazanmak zorundalar. Ve Milan'da çok fazla sayıda eksik var. Spezia ise arkadaşlar iyi durumda değil. Öyle iyi futbol oynayan bir takım da değil Spezia. Şimdi o Spezia'nın son karşılaşmalarına bakın. Genoa'yı 1-0 yendi. Genoa'yı zaten kötü durumda arkadaşlar. Onun dışında bir Napoli galibiyetleri var deplasmanda 1-0. Ama ben Milan'ın arkadaşlar bugün yarın galip geleceğini düşünüyorum. Ne olursa olsun, çok zor da olsa Milan bu maçı alacaktır diye düşünüyorum. Bir bakalım. Oranlara da bir bakalım. 1.18 açmışlar. Gerçekten oran çok düşük. Oranın düşük olması beni neye yöneltiyor biliyor musunuz arkadaşlar? 4.5 gol altı ve Milan galibiyetine yöneltiyor. 1.44 oranı var. İnşallah 4.5 gol üstü falan olmaz diye ümit ediyorum. Çünkü Milan'da eksikler var arkadaşlar. Bu kadar eksikle bu kadar gol çıkar mı? Vallahi ben bilmiyorum ama bu kadar gol çıkacağını düşünmüyorum açıkçası. 4.5 gol altı ve Milan galibiyeti önereceğim. Gençler Birliği Adanaspor ev 2.5 gol altı. Milan Spezia karşılaşmasında da Milan kazanır ve 4.5 gol altında sonuçlanır diye düşünüyorum. Kuponum iki maçtan oluşuyor arkadaşlar. Diğer karşılaşma Fiorentina Genoa karşılaşması. Dediğim gibi Fiorentina da hafta içerisinde zorlu bir müsabaka oynadı Napoli ile. Fiorentina'da öyle eksik bir oyuncu da yok. Genoa'da cezalı oyuncu var. Sarı kart cezası defansta arkadaşlar. Bu maçta ben Fiorentina'nın maçı kazanacağını düşünüyorum. Maç sonucu 1 olur diye tahmin ediyorum. Tercihlerim bu yönde arkadaşlar. Herkese iyi haftalar diliyorum. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.